Merhabalar efendim. Kadın Adayları Destekleme Derneği Kader İzmir Şube olarak da ve Dev TV olarak özel bir programla daha sizlerle birlikteyiz. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü dolayısıyla efendim bu programımızı sizlerle birlikte çekiyoruz. Karşınızdayız. Ben Banu Önkol İçhedef ve sevgili partnerim
Seda Banu Akyüz'le beraber.
Evet, bir Banu sen bir giriş yapmak ister misin?
Nereden girelim ki bu konuya? O kadar da aslında şey ki yani geniş, kapsamlı,
Çok.
bizim için özel, her zaman söyleyecek bir şeylerimizin olduğu, söylenmesi gereken bir şeyler olduğu hala bir gün aslında işte kutlamalı mıyızdan başlayan, kutlamalı mıyız, anmalı mıyız, yoksa hangisi doğru, hangisi yanlış diye üzerinde de konuştuğumuz bir gün aslında. Gerçi 1977 yılında Birleşmiş Milletler bir toplantı yapıyor. İşte o zaman için dünyanın genel siyaseti, gidişatı, işte savaşlar bitmiş, belli bir politika belirlenmiş. Dolayısıyla insan hakları ve devamında kadın haklarına sıra geliyor dünyada. Birleşmiş Milletler de diyor ki biz diyor 8 Mart'ı Dünya Kadınlar Günü ilan ediyoruz. Ve bizim üye devletlerimizden de beklentimiz bunu kendi meşrebinizce değerlendirmeniz, işte kutlar mısınız yoksa anar mısınız ya da işte etkinlik mi yaparsınız diye. Dünyanın bir kısmında kutlamalar var. Dünyanın bir kısmında anmalar var. Neden anma olduğunu da anlatmak istersin belki. Dolayısıyla evet 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ndeyiz.
Bir farkındalık günü aslında değil mi?
2025'teyiz. Tabii.
Yani eşitlik anlamında, cinsiyet eşitliği anlamında aslında bir farkındalık günü.
Evet, evet.
Çünkü aslında hani birçoğumuzun da bildiği gibi ama tekrar etmekte yarar var. Aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde bir grup kadın işçinin, emekçinin direnişiyle ki aslında evet grev sırasında aslında onlar eşit ücret haklarını savunan bir hak savunucuları.
Tabii grev sırasında. Evet. Tabii tabii kapitale karşı yani işverene karşı yaptıkları bir direniş aslında.
Aynen değil mi? Evet, o direniş sırasında aslında fabrikanın içerisinde O alandan bariyerleri çıkan yangın sonucunda bariyerleri aşamadıkları için maalesef orada korkunç can verdiklerinden dolayı aslında böyle bir gün oradan başlıyor.
Evet. Oradan başlayan bir farkındalık. Evet.
O yüzden aslında anmak mı kutlamak mı arasında gidip geliyoruz.
Tabii.
Yani hani bu amacı bu çünkü. Ama sonrasında bir farkındalık günü oldu.
Evet, evet, yani bütün dünyada.
Evet, çıkış amacı bu ama bir farkındalık günü.
Evet.
Bütün dünyada cinsiyete dayalı bir ayrımcılık için kadın eşitliği açısından güzel bir gün aslında.
Evet, evet.
Birçok yürüyüşler yapılıyor, konserler veriliyor, paneller, konferanslar, belgeseller çekiliyor.
Evet.
Değil mi? Bir de mesela bunlardan bir tanesi de bizim Kadın Adayları Destekleme Derneği'nin, evet, gururla da söylediğimiz bizim bir çalışmamızdı.
Evet, pazartesi günü.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giren ilk 18 kadının belgeseli, hikayesi efendim. 40 dakikalık bir İngilizce altyazılı bir belgeselimiz var.
Hı hı.
Bunun gösterimini önceki günlerimizde İzmir Adnan Saygun Kültür Merkezi'nde gerçekleştirdik.
Evet, geçen.
Önümüzdeki günlerde de Konak'ta da Elhamra Sineması'nda
Sahnesinde.
sahnesinde gerçekleştireceğiz tekrardan. Bunun gibi belgesellerin, çeşitli belgesellerin gösterilmenin çoğaldığı günlerden bir tanesi. Aslında şöyle de başlayabiliriz de. Hayatın her alanında emek veren,
Hı hı. Evet.
kendini geliştiren, gücüne güç katan tüm kadınları saygı ve sevgiyle selamlayarak da, değil mi?
Evet, evet, hepsini. Yani yol gösterici kadınlara, işte 18 kadından bugüne, ilk kadın muhtardan bugüne, ilk kadın derneklerinden bugüne, ilk kadın parti başkanlarından bugüne, ilk kadın valiler, evet, ilk kadın valiler, ilk kadın hakemler, ilk kadın jandarma komutanı, işte komutanlar, işte valiler, bir kimleri saymadık bilmiyorum.
İlk kadın vali, ikimiz aynı anda. Kadının olduğu, ilk olduğu, evet. Hı.
Parti başkanları, işte kulüp başkanları kim varsa.
O kadar çok var ki, o kadar çok var ki. Aynen, spor kulüpleri başkanları o kadar çok var ki.
Evet.
Evet efendim, onların hepsine sevgi ve selamlarımızla.
Evet.
Aslında Türkiye'de de ilk kutlanmaya, yani anılmaya başladığı, işte bu burada da hep böyle şey yapıyoruz.
Hı hı.
Acaba hangisinde?
80'li yılların devamı, evet.
Evet, değil mi? Yani emekçi kadınlar, 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü diye biz tanımlıyoruz Türkiye'de de, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Evet.
Böyle yapıyoruz.
Evet.
Yerel yönetimlerin birlikte organizasyonları var. Kent konseylerinin organizasyonları oluyor.
Çok, çok güzel oluyor. Evet.
Genelde siyasi partilerin organizasyonları oluyor. Yine bu yılda her yıl olduğu gibi birçok birbirinden farklı organizasyonla birlikteyiz. İzmir'de neler oldu biliyor musun? Bu organizasyonda birçok panel yapıldı, birçok STK'ların panelleri oldu, film gösterileri oldu, değil mi? Biraz yoğun bir program geçiyor açıkçası.
Evet, yani zaten hani 8 Mart sadece bir gün değil.
Yoğun günler geçiyor. Tabii.
Bununla ilgili çok komik karikatürler görüyorum bazen. İşte bugün 8 Mart diyor, çiçek veriyor. İşte öbür karikatürde 9 Mart ev işlerine devam et diyen karikatürler var.
Ya.
Tabii zaten yani Mart'ın başından ikinci haftasına kadar devam eden bir süreç.
Tamam.
Sadece bir gün değil.
Aynen.
Genelde bir güne sıkıştırmaya çalışıyorlar ama 2 hafta süren yaklaşık işte bütün derneklerin bir arada olduğu İzmir Kadın Kuruluşları Birliği bir
Hı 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 hı.
program paydaşıydı bildiğim kadarıyla. İzmir Barosu'yla bir
Hı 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 hı.
çalışma yapıldı.
Programlar zinciri var.
Onlarla evet birkaç panel ve çalıştayı kapsayan bir çalışmaları var bildiğim kadarıyla.
Hı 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 hı.
Kent Konseyi'nin yine paydaş olduğu etkinlikler vardı bu süreçte.
Hı hı. Hı hı. Bizim de birlikte olacağımız bir etkinliğimiz olacak Kent Konseyi'yle.
Evet, Kader'le beraber yapacak oldukları.
Aynen.
İşte bizim var pazartesi günü film gösterimimiz 18 milletvekili, ilk 18 milletvekili kadının.
Aynen. Hı hı. Yolları açan kadınlar.
Evet, hiç 18'e de ulaşamadık yanlış hatırlamıyorsam bugüne kadar da hiç 18 sayısına ulaşamadık.
Tabii ilk çıkmışız sonra çok
Evet, yani yüzde olarak o zaman için yüzdesi çok yüksek 18'in ama şimdi yüzdemiz çok düşük.
hı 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 hı. Çünkü yüzdeler yükseldiği için, sayılar, milletvekili sayıları yükseldiği için evet.
Tabii sayılar yükselince yüzdeler düştü. Ve etkin kadınlarmış yani seçilen kadınlar 1900'lerin ilk yarısında seçilmiş kadınlar. Hatta baktığımız zaman birçok ülkede kadının seçme seçilme hakkı yok.
Hakkın olmadan.
Yani oy kullanma hakkı yok. Bırakın meclise girip temsilci olmayı, oy kullanma hakkı yokken tabii ki yani bu konuda da minnettar olduklarımızın başında Gazi Mustafa Kemal Atatürk geliyor.
Mustafa Kemal Atatürk.
Onu da saygıyla tekrar tekrar anmak gerektiğini düşünüyorum bu konuda.
Ve minnetle. Aynen.
Çünkü bu ülkede bir kadın muhtar olabildi, bir kadın temsilci, bir mecliste bir temsilci, bir senatör, bir parlamenter olabildi.
Bir kadın avukat olabildi.
Bir kadın avukat olabildi, bir kadın hakim olabildi. Dolayısıyla Biraz da hani iyi yanından mı bakmak lazım? Biraz da bardağın dolu tarafını mı görmek lazım?
Evet.
Çünkü evet hep kadın sözcüğü şiddetle ilişkilendiriliyor aslında ama birazcık da kazanım yönünden belki de bakmak gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü kazanımlarımız da çünkü çok göz ardı edilebilecek gibi değil.
Evet. Evet. Evet.
Çok güzel kazanımlarımız var. Tabii ki daha iyisi her zaman olsun.
Olabilir.
Tabii ki kadın erkek toplumsal açıdan da eşit olsun. Eşit haklara sahip olsun. Eşit haklara sahip olduğu gibi eşit konumda da olsunlar, isteğimiz bu yönde. Ve kadınların topuk sesleri her yerde olsun bence.
Evet, evet. Dediğine çok katılıyorum. Zaten her 10 dakikada bir kadın mı? Yani o kadar çok basında da görüyoruz ve duyuyoruz ki kadına şiddet konusunu her an içimizde. Ama biz biraz da bunun biraz da bu yolda mücadele veren insanlar olarak bardağın dolu tarafından da bakıp bu yolda mücadele etmeye devam edelim.
Tabii bakabiliriz ya da bakmamız gerekir diye düşünüyorum. Çünkü bazen umutsuzluğa sevk edebiliyor bizi gerçeğin bir kısmı.
Hı hı.
Ama bakış açımızı değiştirdiğimiz zaman birazcık daha umut var olabiliyoruz. Birazcık daha hevesle devam edebiliyoruz.
Aynı şekilde hani bu bizi yılmaması gerekiyor.
Tabii tabii.
Evet, bu yolumuzun çünkü çok uzun bir yolumuz var. Daha yürüyecek çok işim yolumuz var, yapacak çok işimiz var.
Evet.
Dolayısıyla yılmadan, usanmadan yolumuza devam etmemiz gerekiyor ki o motivasyona sahip olmamız lazım.
Öyle, öyle, öyle. Yani o motivasyonu hiçbir zaman kaybetmemek lazım.
Aynen.
Yani kadınlar bu ülkede istedikleri yerlerde yer almalılar, alabiliyorlar ama almalılar, daha fazla almalılar. Bizim açımızdan siyasette çok daha fazla olmalılar.
Karar mekanizmalarında kesinlikle eşit olmalılar.
Karar mekanizmalarında çok daha fazla olmalılar. Çünkü bakış açısını değiştiren,
Kesinlikle.
yapıyı değiştiren aslında bir etken kadın.
Aynen. Tabii ki.
Ve dünyada evet evet <laughs> evet.
Dünyayı kadınlar kurtaracak. O kesin ve net.
Yani eşitsek her anlamda eşit olmalıyız. Yani dünyaya gelirken eşit şartlarda geldiğimize göre bundan sonrasında eşit olarak devam edebiliriz diye düşünüyorum.
Aynen. Hı.
Benim sadece şöyle bir 8 Mart'la ilgili bir sıkıntımı demek doğru ya da eleştirim var, öyle demek daha doğru diye düşünüyorum. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü indirimi. 8 Mart <laughs> böyle hep Kadınlar Günü indirimi.
Hı.
Nerede? İşte makyaj malzemelerinde. Çünkü kadınların 8 Mart'ta makyaja ihtiyacı var. Benim şahsi görüşüm tabii ki. Yani bu kimseyi bağlamıyorum ama ben yani hep bunu böyle İlginç buluyorum. Mesela tencerede tavada indirimler var. Çok güzel. 8 Mart olmasıyla ilgili. Dolayısıyla orada bile bize bir yer belirlenmiş.
Bir rol veriliyor.
Evet, bir rol verilmiş ve işte tencere, tava, makyaj malzemeleri, kıyafetler bak indirimli ve 8 Mart.
Makyajını yap, bir çerçeve çiziliyor. Aynen, aynen. Bir de çok güzel şeylermiş gibi. Wow!
<laughs> Tabii,
İndirim bize çok büyük iyilik yaşasın.
tabii.
Yok, yapmayın. Ne olursunuz.
Ya başka bir gün yapabilirsin. Hani 8 Mart ne bileyim.
Evet, yapmayın. Bu da bir pazarlamanın içinde bir ama ne olur yapmayın.
<laughs> Tabii tabii.
Bizler evet sadece hani bu anlamda anılmak istemiyoruz.
<chuckles> Güzellik objesi değiliz.
<laughs>
Sadece güzellik objesi değiliz.
Evet, değiliz.
Yani başka <chuckles> yeteneklerimiz var.
Asla değiliz. Ya da sadece evde çok güzel yemek yapmak şahane bir şey.
Tabii.
Çok keyifli. Ama sadece bu roller bizde değil efendim.
Hı hı. Hı hı.
Ne olur bizi bu çerçevelere sokmayın bizi.
Bu değil yani. Bu değil, evet. <chuckles>
Evet, bizim çok geniş alanlarımız.
Evet.
Bizi kısıtlamayın.
Evet.
Buralarda sınırlarımızı, bizi sınırlandırmayın bu alanlarda.
Evet, evet. Bizi evet belli kalıplara sokmasınlar.
Sokmayın bizi efendim. Sığamıyoruz kalıplarımıza lütfen, lütfen.
<chuckles> Aynen. Annem söylerdi. Yani işte anneler gününde neden tencere tava alınır? O zaman çocukken şey gelmezdi bana yani anneye hani neden olmasın ki diye. Şimdi düşününce haklı.
Tabii.
Yani anneler gününde tencere tava <chuckles> değil yani hani başka bir şey.
Kendine ait bir şey. Tabii. Kendine ait. Kendini alıyorsun. On tencere tavayla annen zaten sana yemek yapıyor yani.
Evet. <chuckles> Başka bir şey.
Hani bunlar hep zamanla zamanla toplum içerisinde artık evet evet.
Tabii bilinçle değişecek bir şey yani çok uzun zaman da alacağını düşünmüyorum ben.
Hani bunlarda da şey yok tabii ki. Bunlar da iyi niyet yani.
Ya muhakkak ben sadece eleştirel bakıyorum o kadar.
Ama hani tabii ki hayır, yıllarca süre gelmiş şeyler. Ama biz artık istemiyoruz efendim.
O kadar değil yani.
Bizi sınırlarına, evet bizi sınırlandırmayın lütfen. Belirli kalıplara koymayın, sokmayın.
Evet.
Kalıplarımıza sığamıyoruz. Bu dünyayı kadınlar kurtaracak.
Hı hı.
Şimdiye kadar erkekler, sizler vardınız efendim. Gördük dünyanın halini. <laughs> Lütfen.
Tamam o kadar.
<laughs> Lütfen bize bırakın.
O kadar değil tabii de.
Dünyayı biz kurtaralım diyoruz. Son sözlerini alalım.
Bütün kadınlara hala gidecek çok yolumuz olduğunu söylemek istiyorum. Bu yolda yan yana yürüdüğümüzü, yürümek istediğimizi ve yürüyeceğimizi söylemek istiyorum. Kadınlar dedikleri zaman sadece belirli bir kesimin, belirli bir zümrenin değil, tüm kadın arkadaşlarımı, statüsü, yaşı, kimliği, dini inançları ve yaşam şekli fark etmeksizin Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Evet efendim, zaten bunun üstüne çok da bir şey söylenecek yok. Tüm hemcinslerimize selam olsun efendim. Görüşmek dileğiyle, sağ olun.